Yani bilmiyorum, bu soruya çok düşünmedim bu soruyu. Biraz düşünmem lazım üstüne. Şu an cevap
Samimi bir çocuğa benziyor gence.
Sokaklara çıktık. Senin aklında hangi soru var? Hangi soruyu çözersen tekrar Müslüman olurum dersin?
Şimdi hangi soruyu çözersek ya da çözersem Müslüman olursun diyor. Arkadaşlar, Müslüman, kafir, müşrik, münafık ve benzeri sıfatlar söyleme ile olmaz, soru çözme ile de olmaz. Yani soru çözme, herhangi bir şey anlatarak o şeye ikna olma, Müslüman sıfatını ya da kafir, müşrik sıfatını oluşturmaz. Bu sıfatlar kişinin eylemleriyle alakalıdır. Kişilerin kendi yaptıkları ile alakalıdır. Ben Tanrı'nın varlığına inanıyorum, Allah'ın varlığına inanıyorum, peygamberlerin varlığına inanıyorum demek, o kişinin Müslüman olduğu anlamına gelmez. Ya da sen müşriksin, sen kafirsin, sen münafıksın diye bir başkasına ithamlarda bulunmak, o kişilerin kafir, müşrik, münafık olduğu anlamına da gelmez. O sıfatı oluşturan fiil, eylem, özelliklerin kişide açığa çıkması, kişinin üzerinde olması gerekir. Yani doğduğun zaman herhangi bir sıfatın yoktur. Bebek olmaktan başka bir sıfatın yoktur gibi.